Merhaba arkadaşlar. Ee, dokuzuncu sınıf konularıyla devam edeceğiz. Ee, Cem Hoca'nın kaldığı yerden arkadaşlar. İslam öncesi Türk tarihine bir giriş yapmışsınız. Ee, ilk İslam, kül, İslam öncesi Türk tarihine dair kültür merkezlerini incelemişsiniz. Göçleri incelemişsiniz. Ee, ve burada kalmışsınız. Asya Hun Devleti. Buradan başlayıp devam edeceğiz sevgili arkadaşlar. Asya Hun Devleti Orta Asya'da kurulan ilk e, Türk devleti olarak karşımıza çıkıyor. Gördüğünüz gibi Teoman tarafından Ötüken merkezli kurulmuştur. Birçok İslam öncesi Türk devletinin başkenti olacaktır Ötüken sevgili arkadaşlar. Bugün Moğolistan sınırları içerisindedir. Asya Hun Devleti'nin en parlak dönemi Metehan zamanıdır. Bu dönemde Çin'le Payteng Savaşı yapılmış ve Çin vergiye bağlanmıştır. Bu güzel bir gelişmedir Asya Hun Devleti açısından. Hatta Metehan Çin'e yerleşebilecekken, Çin topraklarını istila etme gücüne sahipken bunu yapmamıştır. Çünkü asimilasyon korkusundan dolayı Hunlar Çin'e yerleşmedi. Asimilasyon nedir? Yani e, bir milletin ulusal benliğini kaybetmesi anlamına geliyor. Dolayısıyla kalabalık Çin nüfusu içerisinde Türklerin asimile olmaması için Metehan bunu yapmamıştır. Burada hem bir milliyetçilik kaygısı vardır hem de ciddi bir öngörü söz konusudur. Dolayısıyla Metehan'ın bu politikasını bileceğiz. Sorularda gelme ihtimali gayet yüksektir sevgili arkadaşlar. Gene Metehan zamanında orduda onlu sisteme geçildi. Yani onbaşı, çavuş, yüzbaşı, binbaşı gibi bir hiyerarşi sağlandı. Dolayısıyla bu durum orduya disiplini getirdi. O gün bugündür tüm Türk devletleri ve tüm dünya devletleri tarafından kullanılan bir sistemdir Metehan'ın bulduğu onlu sistem. Aynı zamanda gene orduda yapılan bir yenilik atlı birliklerdir sevgili arkadaşlar. Atlı birliklerle tabii ki ordunun hareket kabiliyeti artacaktır sevgili arkadaşlar. Gene bu devletin başka bir hükümdarı olan Kiyok zamanında Çinli prensler, prenseslerle evlilik yoluna gidildi. Çiçi veya Hohanye zamanlarındaysa artık devlet son demlerini yaşamış, e, yıkılış sürecine girmiştir diyebiliriz sevgili arkadaşlar. Tabii şu notu unutmamamız lazım. Asya Hun Devleti zamanında Orta Asya'daki tüm Türkler tek çatı altında, tek bayrak altında toplanmıştır. Bu durum Orta Asya Türk siyasal birliğinin sağlandığını gösterir bize. Şimdi Çiçi ve Hohanye devirlerinden sonra e, eski Türk devlet geleneğine göre e, devlet ikiye bölündü. Kuzey güney olabilir bu. Doğu batı olabilir. Bir şekilde devletler ikiye bölünüyor. Bunu kültür medeniyette üzerinde duracağız. Hunlar da kuzey ve güney Hunları olmak üzere ikiye ayrıldılar. E tabi bir kısım e, Hun Çin egemenliğine girdi. Kuzey Hunları ise Çin egemenliğine girmektense batıya göç ettiler. İşte bu bir şeyin fitilini ateşledi. Kavimler göçü.
Çin egemenliğinde yaşamaktansa batıya göç eden Hunlar diğer kavimleri iterek yerlerinden yurtlarından etmek suretiyle Peçenekler, Kumanlar, Oğuzlar, Kıpçaklar, diğer tüm Türk boyları, hatta Karadeniz'in kuzeyindeki Ostrogotlar, Vizigotlar, Sadegotlar, bunların hepsi yer değiştirmek suretiyle Avrupa içlerine doğru aktılar. Böylelikle bugünkü İtalya'nın temelleri atıldı. Mesela İtalikler ve Etrüskler İtalya'ya göç ettiler. Mesela Cermenler Cermanya yani Almanya'ya göç ettiler ve Almanya'nın temellerini attılar. Mesela e, e, Vandallar İspanya'ya gittiler. Mesela Angıllar ve Saksonlar Batı Avrupa ve İngiliz toplumlarının temellerini attılar. Dolayısıyla e, kavimler göçü bir çağ açıp bir çağ kapatma konusunda çok önemli bir dönüm noktasıdır sevgili arkadaşlar. Hemen bakalım ne var ne yok. Milattan sonra üç yüz yetmiş beş tarihinde gerçekleşen kavimler göçündeyiz. Asya Hun Devleti'nin parçalanmasıyla Çin egemenliğine girmek istemeyen Kuzey Hunlarının batıya göç etmesiyle başlayan süreçtir. Yani kavimler göçünün e, tetikleyicisi kimdir? Kuzey Hunları. Pekala. Kavimler birbirlerini iterek yer değiştirmişlerdir dedik. Böylece Avrupa'ya kadar devam eden bu göç dalgası sonucu Avrupa'nın bugünkü siyasi haritası. İşte bu yüzden bir çağ kapatıp bir çağ açmıştır. İlk çağ kapanmış, orta çağ açılmıştır dedik. Roma İmparatorluğu ikiye ayrılmıştır. Doğu ve Batı olmak üzere. Hatta Batı Roma bir süre sonra dört yüz yetmiş altı yılında yıkılacaktır ve böylelikle Avrupa'da bu şekilde e, devasa bir imparatorluğun yıkılışıyla e, bölük pörçük, küçük, parçalanmış bir siyasal yönetim biçimi ortaya çıkacak: feodalite. Buna Orta Çağ Avrupa tarihinde tekrar değineceğiz. Çok önemlidir. Diğer ismi derebeylik biliyorsunuz. Ve Avrupa'ya göç eden bazı Hun boyları Avrupa Hun Devleti'ni kurdular sevgili arkadaşlar. Kavimler göçünde Türk izi. Bu çok önemlidir. Bunu bilmemiz gerekir. Türkler tarih boyunca iki defa çağ değiştirmiştir. Birincisi kavimler göçüdür sevgili arkadaşlar. Peki Avrupa Hun Devleti demişken hemen Avrupa Hun Devleti ile devam ediyorum. Kavimler göçü üç yüz yetmiş beş, Avrupa Hun Devleti'nin kuruluşu, kuruluşuysa üç yüz yetmiş yedi sevgili arkadaşlar, hemen bir iki yıl içerisinde kurulacaktır. Yıkılışı da dört yüz altmış dokuz tarihidir. Şimdi Avrupa Hun Devleti Balamir tarafından Etzelburg, yani bugünkü Macaristan başkenti olan Budapeşte merkezli kurulmuştur. Uldız zamanında Bizans'a çeşitli seferler düzenlenecek ve Bizans baskı altına alınacaktır. En parlak devir ise tabii ki Atilla, Etzel, Tanrı'nın kırbacı. Atilla ülkeyi kardeşi Bleda ile birlikte yönetti. Bu gene bir Türk devlet geleneğidir. Veraset sisteminden kalma bir özellik. Kut taşıyan herkes hükümdar olabilir. Dolayısıyla Atilla'nın kardeşi de kut taşıyor ve onun da yönetme yetkisi e, vardır. Bu yüzden kardeşiyle birlikte yönetiyor. Atilla döneminde Margos ve Anatolius antlaşmalarıyla, bunlar önemlidir sevgili arkadaşlar. Margos ve Anatolius antlaşmaları ile Bizans vergiye bağlanmıştır sevgili arkadaşlar. Demek ki Bizans'ı vergiye bağlayan ilk Türk devleti Asya Hun Devleti'dir sevgili arkadaşlar. Hatta Batı Roma üzerine de sefer düzenleyecektir Atilla. İtalya ve Galya seferlerini düzenlemiştir. Ancak bu seferlerin sonuçsuz kaldığı söyleniyor, biliniyor sevgili arkadaşlar. Atilla'nın dört yüz elli üç yılında ölümüyle aslında devlet zayıflamış ve aynı gece komutanlar tarafından paylaşılmıştır. Ama Türk tarihi bunu dört yüz altmış dokuza kadar uzatıyor sevgili arkadaşlar. Atilla Avrupalıların Nibelungen, Sihirli Geyik ve Gotlongboard destanlarına konu olmuştur. Avrupalılar Atilla'nın kendilerine Tanrı tarafından gönderilen bir ceza olduğunu düşünmüşler. O yüzden Tanrı'nın kırbacı. İşlediğimiz günahlar için Tanrı bize kırbacını vuruyor ve Atilla'yı gönderiyor. Bugün bile Avrupa'da küçük çocukları korkutmak için bak seni Atilla'ya veririm şeklinde korkutucu, ürkütücü hikayeler anlatılmaktadır sevgili arkadaşlar. Hatta Macarlar Atilla'yı ataları olarak görürler bugün dahi sevgili arkadaşlar. <coughs> Pekala. Avrupa'da durum bu şekildeyken e, tekrar yüzümüzü Orta Asya'ya döneceğiz. E, Orta Asya'da kurulan birinci Türk devleti Asya Hun Devleti, ikinci Türk devleti ise birinci Köktürk Devleti olarak karşımıza çıkıyor. beş yüz elli iki altı yüz elli dokuz yılları arasında yaşamış bir Türk devleti. Bumin Kağan tarafından kuruluyor. Burada bir e, Avarlar ülkesinde gerçekleşen Töles isyanı vardır. Töles isyanını bastıran Bumin Kağan e, bu süreçten sonra kendi bağımsız devletini kuracaktır. Ötüken merkezli kuruldu yine. Ve sevgili arkadaşlar, Bumin Kağan da aynı Atilla gibi ülkeyi kardeşi e, İstemi Yabgu ile birlikte yönetti. İstemi kardeşinin ismidir. Yabgu ise Batı'yı yönetme yetkisi kazanan hükümdara verilen ünvandır. Böylelikle İstemi Yabgu ünvanıyla Batı'yı yönetmiştir sevgili arkadaşlar. En parlak devir Mukan Kağan zamanı. Birinci Köktürk Devleti'ndeyiz. Mukan Kağan zamanı olacaktır. Bu dönemde önce Sasanilerle ittifak kurulmuş ve Akhunlara son verilmiştir. Akhunlar bu arada e, Hindistan'da egemenlik kuran ilk Türk devletidir. Diğer isimleri Eftalitler. Akhunlara son verilmiş, ardından Bizans'la ittifak kurulmuş ve Sasaniler zayıflatılmıştır. Bak, Bu durum özellikle birinci Köktürk Devleti ile ilgili bir soru gelecekse e, buradan gelme ihtimali çok yüksektir. Çünkü yani devletler arası dış politika çok değişkendir. Çıkar temeli üzerine dayalıdır. Özellikle İpek Yolu ticaretine egemen olabilmek için önce Sasanilerle ittifak kurulup Akhunlar zayıflatılıyor. Ardından Bizans'la ittifak kurularak Sasaniler zayıflatılmıştır. Anlaşıldı? Pekala. altı yüz otuz yılına gelindiğinde bir Çin istilası başlayacaktır. altı yüz otuz ile altı yüz seksen yılları arası boyunca bu döneme Çin Esaret Devri deniliyor. Orta Asya'ya Çin hegemonyası gelmiştir sevgili arkadaşlar. Çin egemenliğine girmesine sebep olmuş ve bu döneme Esaret Devri deniliyor dedik. Bu dönem birçok Türk lider, Türk komutan, Türk sevilen mesela Kürşat isyan edecektir Çin'e karşı. Kürşat isyanı başarısız olacaktır. Kürşat ve arkadaşları maalesef Çinliler tarafından öldürülecektir. Ancak bir defa kıvılcım çakıldı mı artık isyan hareketinin önüne geçilemez. Türkler Çinlilere isyan edecektir ve bu isyanlardan birisi başarıya ulaşacak. İkinci Köktürk Devleti kurulacaktır. Birazdan devam edeceğiz sevgili arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar tekrar merhabalar. dokuzuncu sınıf konularıyla devam ediyoruz. Demin bıraktığımız yerden birinci Köktürk Devleti'ni bitirmiştik. Çin Esaret Devri'ne başlamıştık. Bu esaret devrinde Kürşat isyanının başarısızlıkla sonuçlandığını söyledik ama Kutluk Han gerçekleştirdiği isyanı başarıya ulaştırdı ve ikinci Köktürk Devleti'ni kurdu. İkinci Köktürk Devleti'nin diğer ismi Kutluk Devleti olarak da geçer. Bu arada bir not, Kutluk Devleti ile Türkiye Cumhuriyeti arasında ortak bir nokta vardır. Nedir? Düşmana bağımsızlık mücadelesi verilerek kurulan devlet. Pekala. İkinci Köktürk Devleti gördüğünüz gibi arkadaşlar, Kutluk Kağan tarafından Ötüken merkezli yine kuruldu. Orta Asya'nın en geniş sınırlarına ulaşan devlettir sevgili arkadaşlar. Bu döneme damgasını vuran devlet adamı Vezir Tonyukuk'tur. Hatta bağımsızlık mücadelesinde Kutluk Han'a yardım etmiştir. Böylelikle çok önemli bir konumda çok önemli politikalar geliştiren bir vezir sevgili arkadaşlar. Vezir Tonyukuk. En parlak dönem Bilge Kağan zamanı olarak karşımıza çıkıyor. Bilge Kağan gene deminki devletlerde gördüğümüz gibi veraset anlayışı gereği ülkeyi kardeşiyle birlikte yönetmiştir. Kültigin. Şimdi bu dönemde Göktürk abideleri dikilecektir. Diğer ismi Orhun yazıtlarıdır. İşte bu abideler yukarıdaki bu üç isim adına dikilmiştir. Yani Kültigin, Bilge Kağan ve Vezir Tonyukuk adına dikilen e, yazılı eserlerdir sevgili arkadaşlar. Bu anıtlar çok önemlidir. Bununla ilgili soru gelme ihtimali tabii ki e, vardır. Bu anıtlar Yolu Tigin tarafından yazıldılar. Üç tarafı Türkçe, bir tarafı Çince yazılmış sevgili arkadaşlar. Danimarkalı Türkolog William Thompson tarafından okunmuştur bu yazıtlar. Pekala. Göktürklerin, yani birinci Göktürk ve ikinci Göktürklerin ortak özelliklerine baktığım zaman Türk adı ilk kez siyasallaştı. Yani siyasallaştı demek ilk defa bir devlet ismi olarak kullanılmıştır. Göktürk alfabesi kullanılmıştır. Bu durum kendine has bir alfabe geliştirmeleri bunların milliyetçi özelliklerinin ön planda olduğunu gösterir. Aynı zamanda on iki hayvanlı Türk takvimi de gene Göktürkler tarafından kullanılmıştır. Bu durum da astronominin geliştiğini, dolayısıyla astronomi biliminin geliştiğini bize gösterir sevgili arkadaşlar. Pekala. Uygurlar ile devam ediyorum. Uygurlar dokuz Oğuzlar olarak da bilinir. dokuz Oğuz boyu tarafından kurulmuştur. yedi yüz kırk dört ve sekiz yüz kırk tarihleri arasında yaşamış, Orta Asya'da kurulan dördüncü Türk teşekkülü sevgili arkadaşlar. Evet, kurucusu Kutluk Bilge Kül Kağan. Başkenti bu sefer Ötüken değil ama esasında ilk etapta Ötüken'de kurulmasına rağmen daha sonra başkent Balasagun veya Karabalsagun diye adlandırılan şehre çekilmiştir sevgili arkadaşlar. En parlak dönem Moyençor zamanı. Bögü Kağan zamanında ise Maniheizm benimsendi, benimsendi. İşte Maniheizmin benimsenmesiyle birlikte bu devlet ciddi bir dönüşüm geçiriyor. Yani bunu kültür medeniyette değineceğiz aslında. Temel geçim kaynakları, yaşayış şekilleri, göçebelik vesaire. Ama burada Uygurları diğer tüm Türk devletlerinden, Türk boylarından ayırmamız gerekir. Çünkü Türk devletleri göçebeyken ve göçebeliğin temel geçim kaynağı hayvancılıkken bunlar yerleşik hayata geçerek tamamen bambaşka bir kültürel özellik geliştirmişlerdir. Zaten uygar kelimesi de bu devletten gelmektedir. Uygur, uygar, medeni, yerleşik anlamına gelecektir. Yerleşik hayata geçilmesiyle birlikte yazılı hukuk gelişmiştir. Çünkü göçebelerde sözlü hukuk ön plandadır. Mimari gelişmiştir. Çünkü çadır kültürünün aksine mimari, Türk üçgeni denilen bir kavram. Mimari stilde uygulanan bir yapım şekli sevgili arkadaşlar. Nasıl ki göçebelerde göçebe e, sözlü kültür ön plandayken bunlarda yazılı kültür ve dolayısıyla matbaa, kütüphaneler kurulmuş, kitaplar basılmıştır.
E tabi temel geçim kaynağının tarım olduğunu ekstradan burada belirtmemiz lazım. Çünkü diğer tüm Türk devletlerinin temel geçim kaynağı hayvancılıktır. Bunların ise tarım olacak sevgili arkadaşlar. Önemli bir devlet, çok ayırt edici noktalar vardır. Kırgızlar tarafından yıkıldığını söyleyebiliriz. Böylelikle siyasi olarak temel olarak incelenen İslam öncesi Türk devletleri bunlardır. Bundan sonra diğer Türk boyları diyoruz. Bazısı devlet kurmuş kuramamış, kimisi Avrupa'ya göç etmiş, kimisi Orta Asya'da kalmış. Onları bir inceleyelim ve ilk başlığımızı bitirelim. Diğer Türk boyları dedik. Avarlarla başladık sevgili arkadaşlar. En bilinen hükümdarları Bayan Han olarak karşımıza çıkıyor. İstanbul'u kuşatan bir Türk boyu Avarlar. Avrupa'ya göç ettiler ve Slavlaştılar. En son Frankler tarafından ortadan kaldırılacaktır. Ama bugün halen Avrupa'da Avar soyu devam ediyor olabilir Slavlar içerisinde. İkinci inceleyeceğim Türk boyu Hazarlardır. Hazar Kağan zamanında işte en eski hükümdarlarıdır. Zaten Hazar Denizi'ne de ismini veren Türk boyu bunlardır biliyorsunuz. Gerçekten çok enteresan bir Türk boyu. Avrupa'ya göç etmişler. Burada sıkıntı yok. Ama Museviliği benimsemişler. Museviliği benimseyen ilk ve tek Türk boyu. Museviliğin Karay mezhebi sevgili arkadaşlar. Mezhep çok mühim değil ama Musevilik önemlidir. Şimdi Hazarlar zamanında özellikle tüm dinlere hoşgörüyle yaklaşmaları Hazar Barış Çağı veya Pax Hazarya şeklinde adlandırılan bir dönemin başlamasını sağlamışlardır. Yani sinagoglar, havralar, kiliseler, camiler hepsi yan yana, insanlar mutlu ve huzurlu bir şekilde Hazar Barış Çağı'nda Hazar ülkesinde yaşamışlardır. Ancak bu dönem Ee, İslam'ın yayılma şekli biraz daha farklıydı. Halife Osman zamanında İslam'la mücadele etti demişiz. Belencer Savaşı'yla maalesef burada e, binlerce Türk e, kılıçtan geçirilmiştir sevgili arkadaşlar. Gene İslam'la mücadele eden bir diğer Türk boyu olan Türgişlerle devam ediyorum. Türgişler Baga Tarkan e, zamanında kendi adlarına ilk kez para bastıran e, Türk boyudur sevgili arkadaşlar. Emeviler zamanında İslam'la mücadele etmişler diyoruz. Çünkü Emeviler e, mevali politikasıyla Arap olmayan Müslümanlara köle gibi davranmışlar. Türkler de bağımsızlığına düşkün olduğu için kesinlikle böyle bir anlayışa karşı çıkmışlar ve e, bu dayatmayla gelen İslam'a e, mücadele ederek cevap vermişlerdir. E, böylelikle maalesef Türgişler ve Hazarlar zamanında İslamlarla gerçekleşen bu mücadele daha sonra İslamiyet'in kabul edilmesi şeklinde gelişecektir. Ancak Türgişler zamanında Orta Asya'nın Araplaşması engellenmiştir diyebiliriz. Evet. Karluklar ise Talas Savaşı'nda Çin ve Araplar, yani Abbasi olan Araplar, çünkü Emeviler olsa tekrar e, kötü bir durum yaşanabilirdi. Ama Abbasiler mevali politikasını terk ettiklerinden dolayı e, Türkler İslamiyet'e geçebilirdi. Ve böylelikle Çin'in yanında yer almaktansa Abbasilerin yanında yer aldılar ve Talas Savaşı'nı Abbasilerin kazanmasını sağladılar. Böylelikle İslamiyet'i benimseyen ilk Türk boyu olarak Karluklar karşımıza çıkıyor. Bundan sonra Türkler kitleler halinde İslamiyet'i benimseyecektir sevgili arkadaşlar. Hatta Orta Asya'daki ilk Türk İslam devleti olan Karahanlıların kuruluşunda Karluk boyu etkilidir. Bulgarlarla devam ediyorum. Gene Avrupa'ya göç eden başka bir Türk boyu. Kubrat Kağan bilinen en eski liderleri. Tüm Bulgarların liderleri. Ama bir süre sonra Bulgarlar Avrupa'ya göç ettikten sonra ikiye ayrılacaklar. Tuna Bulgarları ve İtil veya Volga Bulgarları olarak adlandırılıyor. Tuna Bulgarları Hristiyanlığı benimsemişler Boris Han zamanında ve asimile olmuşlardır. İdil veya Volga Bulgarları ise İslamiyet'i benimsemişler Almış Han zamanında. Dolayısıyla dünya tarihinde İslamiyet'i benimseyen ilk devlet İdil e, Volga Bulgar Devleti olarak geçecek sevgili arkadaşlar. Karluklar boydur, karıştırmıyoruz. Dünyadaki ilk Türk İslam Devleti İtil Bulgar Devleti'dir. Orta Asya'daki ilk Türk İslam Devleti'ni Karluklar kurmuştur. Karahanlılar demin bahsettik. Geçtim Macarlara. Avrupa'ya göç eden bir diğer Türk boyudur. Bunlar da Katolikliği benimsemişler ve asimile olmuşlar Türk tarihine göre. Ancak Orta Asya Türkoloji çalışmalarını başlatan ilk Türk boyu Macarlardır. Kendilerini Hun olarak sayarlar. Demin bahsettiğim gibi Avrupa Hun Devleti'ni işlerken Atilla'yı ataları olarak görürler Macarlar sevgili arkadaşlar. Bugünkü Macaristan'da yaşayan Macarlardır. Ama Orta Asya veya Hun veya Türk kültürüne dair herhangi bir iz görmek bunlarda mümkün değil. Asimile olmuşlardır. Peçeneklerle devam ediyorum. Peçenekler de Avrupa'ya göç eden ve asla devlet kuramayan bir diğer Türk boyudur. Bizans ordularında paralı askerlik yaptılar. Hatta Oğuzlar da Bizans ordusunda paralı askerlik yapmıştır. Oğuzlar en kalabalık Türk boyudur. Selçuklu ve Osmanlı devletlerini kurmaları açısından, yani bizimle e, bugünkü Türkiye Cumhuriyeti ile ciddi bir tarihsel, e, kültürel bağları olduğu için Oğuzlar bizim açımızdan gerçekten önemlidir. Çünkü gördüğünüz gibi Anadolu'da kurulan devletlerdir bunlar. Bizim bugün yaşadığımız devlette o yüzden Oğuzların bizimle tarihsel ve kültürel bağları e, önemlidir. Oğuzlar da Peçeneklerle birlikte Bizans ordusunda paralı askerlik yaptılar. Ancak şöyle bir mevzuyla karşılaşacağız ileride Türk İslam tarihini anlatırken.
Ee, Bizans ordusunda paralı askerlik yaparken e, Alparslan'la gerçekleşen Malazgirt Savaşı esnasında hem Peçenekler hem de Oğuzlar e, Romen Diyojen'in ordusundan Alparslan'ın tarafına geçerler. Çünkü kendilerini biraz daha Orta Asyalı görüyorlar. Akrabalarıyla savaşmak istememişler. Böylelikle savaşı Alparslan'ın kazanmasında etkilidirler. Parantezi kapatıyorum. Kıpçaklarla devam ediyorum. Deşti Kıpçak'ta yaşadılar. Yani Kıpçak bozkırı anlamına geliyor. Eyyubiler tarafından Mısır'a e, köle olarak götürüldüler. Çünkü Kıpçaklar gerçekten e, uzun boylarıyla, e, güçlü yapılarıyla e, köle olarak kullanılmaya e, çok müsait. Aslında bağımsızlıklarına çok düşkünler ama fiziksel yapıları buna çok elverişli. Bir süre sonra kölelikten çıkarak askerliğe dönecekler. Ardından paralı askerliğe de dönecekler. Ve en son biliyorsunuz Eyyubi devletini yıkarak Memluk yani köle devletini kuracaklar Kıpçaklar sevgili arkadaşlar. Bunlardan başka Başkırtlar, Kırgızlar gibi diğer Türk boyları da vardır. Bu ünitenin özellikle e, İslam öncesi Türk tarihinin siyasal kısmının iyi anlaşılabilmesi için bu üniteyle ilgili sorularınızı e, çözmeniz gerekir sevgili arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde İslam öncesi Türk tarihi, kültür ve medeniyetle devam edeceğiz sevgili arkadaşlar. Görüşmek üzere.